Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Yaprak Dökümü dizisinde evin küçük kızı Ayşe'yi oynayan Şebnem Ceceli'nin son görüntüsü görenleri şaşkına çevirdi. Hukuk fakültesini kazanan Ceceli'nin son halini de dizideki rol arkadaşı Bennu Yıldırımlar paylaştı. Yıllar önce ekrana gelen ve tekrar bölümleri bile binlerce kişi tarafından izlenen Yaprak Dökümü dizisinin Ayşe'si Şebnem Ceceli büyüdü. Genç oyuncunun son halini görenler tanımakta güçlük çekti. Takvimler 13 Eylül 2006'yı gösterdiğinde Reşat Nuri Güntekin'in aynı adlı eserinden ekrana uyarlanan Yaprak Dökümü izleyici ile buluştu. Kimi zaman ağlatan, kimi zaman güldüren, kimi zaman ise düşündüren dizi efsaneleşen karakterleriyle 5 sezon boyunca evlerimize konuk oldu. Dizideki birçok oyuncu farklı yapımlarla izleyici karşısına çıkmaya devam ettiler. Fakat evin en küçük üyesi Ayşe yani Şebnem Ceceli ise eğitimine ağırlık verdi, ekrandan uzaklaştı. Şebnem Ceceli, uzun bir aradan sonra dizide ablasını canlandıran Bennu Yıldırımlar ile buluştu. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Yıldırımlar, uzun bir aradan sonra, Yaprak Dökümü'nde en küçük kız kardeşimiz Ayşe'yi oynayan Şebnem Ceceli ile buluştuk. O artık hukuk fakültesi öğrencisi. Gurur duydum, yolu açık olsun dedi.